Milletvekilimiz ve Yüksek Kurulu üyemiz Mahir Polat. Yeni Foça İlçe Başkanımız Ayla Yılmaz. Menemen İlçe Başkanımız Ömer Güney, Menemen Kadın Kolları Başkanımız. Alevi Kültür Derneği Başkanımız Celal Süslü ve yönetimi. Emekli Sen Derneği Başkanı Sebahattin Yeşiltepe ve yönetimi. Alçep Derneği Başkanı Zeki Küçük Akyüz. Eğitim Sen Başkanımız Yalçın Aydın. Yerel Hizmetler Müdürümüz Hakan Arıcı. Evet, şu salona Milletvekilimiz Sayın Bedri Serter ve eşi giriş yapıyorlar. Hoş geldiniz vekilim. Karşıyaka İlçe Başkanımız Serdar Bey burada. İl Başkan Yardımcılarımız Sedettin Bey, Özcan Durmaz burada. Helvacı Eski Belediye Başkanımız Hüseyin Şengül burada. Helvacı Belde Örgütümüz burada. Muhtarlarımız burada. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum ve konuşmalarını yapmak üzere Sayın İl Başkanımız Deniz Yücel'i kürsüye. Sevgili Aliağalılar, değerli dava arkadaşlarım, katılımınız için hepinize teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyorum. Sizleri böyle yan yana, omuz omuza görünce ülkemizin içinde bulunduğu bu karanlık dönemin, ki maalesef yirmi yıldır devam eden bir süreç bu, artık sonuna gel- gelindiğini de görüyorum.
Önümüzdeki ilk seçimde Millet İttifakımızın adayının on üçüncü Cumhurbaşkanımız olacağına eminim. Siz de benim gibi inanıyor ve görüyorsunuzdur. Sadece çevremize baktığımızda bir tarafta işsizlikten kıvranan gençler, aldıkları maaşlarla geçinemeyen emekçiler, emekliler, geleceğe umutla bakamayan çocuklar, öğrenciler, bir şekilde yurt dışına gitme yollarını arayanlar, yetiştirdiği ürünün parasını mazota, gübreye, tohuma, yeme yetiştiremeyen çiftçiler, sattıkları malın yenisini yerine koyamayan, iflasa sürüklenip dükkanını kapatmak zorunda kalan esnaf, düşünceleri yüzünden hapse atılan gazeteciler, siyasetçiler. Tüm bu olumsuzlukların sorumlusu ise hepimizin bildiği gibi A K P ve küçük ortağı M H P'dir. Bunun yanı sıra bir tarafta da dört beş ayrı yerden yüklü miktarda maaş alanlar, devlet ihalelerini yandaş müteahhitlere verip geçmediğimiz yolların, geçmediğimiz köprülerin parasını geçiş garantileriyle bizlere ödetenler, hiçbir farklı inanca, mezhebe, düşünceye saygısı olmayanlar, hukuku ayaklar altına alanlar, bize göre ülkemizin belki de en onurlu eylemlerinden biri olan gezi eylemlerine katılanlara sürtük diyerek hakaret edenler, ötekileştirenler, Cumhuriyet'in tüm kazanımlarını ve yatırımını satanlar, doğaya, yeşile, ormana hiç saygısı olmayanlar, bu güzellikleri yok ederek, yandaşa peşkeş çekerek, HES'lerle, otellerle, yani rant uğruna betonlarla doldurulmasına yol verenler. Evet, bir tarafta da maalesef bunlar var. Benzinin, mazotun otuz T L'ye dayandığı, ekmeğin dört lira olduğu, tüm temel gıda ürünleri fiyatlarının özellikle son bir yılda yüzde iki yüzlere yakın arttığı, konut fiyatlarının ve kiralarının ödenemez rakamlara çıktığı bu dönemde bile hala bize oy verin düzeltelim, ekonominin güzelliğini görmek istiyorsanız gözümüzdeki ışıltıya bakın denilebiliyorsa buna yüzsüzlüğün vücut bulmuş halinden başka ne denir bilemiyorum. Arkadaşlar, maalesef ülkemizde insanlar çöplerden yiyecek topluyorlar. Çaresizlikten yaşamlarına son veriyorlar. Ama onlar bize ne diyor? Şükredin. Bizlere fakirliği övenlerin saraylarda yaşamaları, o sarayların da ihtişamını bizim ödediğimiz vergilerimizle sağladığını çoktan unutmuş olanların itibardan tasarruf olmaz diyerek lüks hayatlarına devam etmelerini sizlerin takdirine bırakıyorum.
Onlar tüm bunları yapıp talana devam ederlerken ne Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne de diğer milletvekillerimizin karşısına çıkıp tartışmaya cesaret edebiliyorlar. Çünkü sorularımıza verilecek hiçbir mantıklı cevapları yok. Şimdi buradan tekrar soruyoruz. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Amerika Birleşik Devletleri'nde kurduğum vakıflara çocukların neden yüz milyar, milyonlarca dolar gönderiyorlar? Milyonlarca sığınmacı ve kaçak neden sınırlarımızdan ellerini kollarını sallayarak geçebiliyorlar? Katar'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne neleri ve nereleri satıyorsun? Kendini ekonomist ilan edip ülkeyi yüzde yüz altmış enflasyona mahkum eden Cumhurbaşkanı'yla neden hiçbir aklı başında ekonomist çalışmak istemiyor? otuz üç şehidimizin katilinin kapısında neden dakikalarca bekledin? Daha neler neler. Karşımıza çıkamazsınız. Çünkü suçlusunuz. Çünkü haksızsınız. Çünkü korkuyorsunuz. Buradan güzel Aliağa'mızın güzel halkına bir kez daha sesleniyorum. Ülke genelinde olduğu gibi hükümetin değişik bir versiyonu olarak sayılabilecek talan düzeni, peşkeş düzeni maalesef güzel ilçemizde de devam etmektedir. üç beş sene önce tüm itirazlara rağmen yapılan sözüm ona yatırımlar yıkılıp tekrar yapılarak yeni bir rant kapısı sağlanması yolu açılmıştır. Ülke genelinde olduğu gibi ilçemizde de değerli araziler yandaşlara peşkeş çekilmektedir. Ama yüce halkımızın artık her şeyin farkına varması neticesinde tüm bu talanın sonuna gelindiğini, öncelikle ülkemizde, sonra da ilçemizde aydınlık günlerin çok yakın olduğunu buradan sizlere müjdelemek istiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sözümü şu sözlerle noktalıyorum. Geliyor gelmekte olan. Teşekkür ederim.
Kahvaltıda sizlerle bir arada olmaktan dolayı çok mutluyum. Bugün değerli misafirlerimiz var aramızda. Yüksek Disiplin Kurulu üyemiz, milletvekilimiz, misafir ilçe başkanlarımız, il başkan yardımcılarımız, belediye meclis üyelerimiz ve Aliağa ve İzmir'in birçok yerinden kıymetli partililerimizle bir aradayız. Bir mücadele veriyoruz. Örgütlü bir mücadele veriyoruz. Bu ülkede seksen iki milyon vatandaşımızla birlikte mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamanın, insanca yaşamanın mücadelesini veriyoruz. Çocukların yatağa aç girmediği, annelerin, babaların çocuklarının ihtiyaçlarını karşılayabildikleri, işçinin, emekçinin, memurun, emeklinin hayatını rahat bir şekilde idame ettirdiği bir Türkiye kurmak için mücadele veriyoruz. İnsanların kendilerini ifade ettikleri için, iktidarı eleştirdikleri için, yaşam tarzları ya da hayata bakışlarındaki farklılıkları nedeniyle ötekileştirilmedikleri özgür, eşit ve demokratik bir Türkiye kurmak için mücadele veriyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde otuz bir Mart yerel seçimlerinde bir değişimin önünü açtık. Başta İstanbul ve Ankara olmak üzere yıllardır A K P iktidarı tarafından yönetilen kentler, büyük şehirler, belediyeler, Cumhuriyet Halk Partili ve Millet İttifakı'na mensup belediyeler ve belediye başkanları tarafından kazanıldı. Yıllardır şunu anlatıyorlardı: Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelirse sosyal yardımları kesecekler, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamayacaklar diye bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Ne oldu? İktidarın, hükümetin ya da yerel yönetimlerin sosyal yardımlarına bağımlı hale getirmek, ülkenin ekonomik kriz ortamından çıkması için yeterli. Değerli arkadaşlar, ben en iyisi çok uzatmayayım. Kısaca konuşmamı toparlayayım. Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı ve hep o dağıtmaya çalıştıkları, bozmaya çalıştıkları altılı masa bu ülkeye huzuru ve barışı getirecek. Bu ülkeye demokrasiyi getirecek. Bu ülkeyi içinde bulunduğu bu ekonomik çıkmazdan, ekonomik buhrandan kurtaracak. Şu anda iktidarın yapmak istediği tek şey altılı masayı dağıtmak. Altılı masada bir kavga çıkarmak. Ama o kavga çıkmayacak.
Altılı Masa Türkiye'de toplumun birçok kesimini, farklı kesimini temsil eden, farklı siyasi geleneklerden, farklı, farklı siyasi geleneklerden gelen, farklı ideolojilerden gelen siyasi partilerden oluşuyor. Onların ortaklaştığı şeyler var. Ortaklaştıkları konular başta demokrasi, başta hukukun üstünlüğü, başta ekonominin liyakatli ve hakkaniyetli, adaletli eller tarafından yönetilmesi. Kimse her konuda her şeyin en iyisini ben bilirim diyemez. Ne biz diyebiliriz, ne Sayın Kemal Kılıçdaroğlu diyebilir, ne Sayın Meral Akşener diyebilir, ne de Altılı Masa'ya mensup diğer siyasi partilerin liderleri diyebilir. Demokrasi istişare gerektirir. Demokrasi uzlaşı gerektirir. Demokrasi mutabakat gerektirir. Demokrasi liyakat gerektirir. Ve Altılı Masa o liyakat, o uzlaşı kültürünü, o adaleti, o hakkaniyeti Türkiye'ye getirecek ve yirmi yıldır ülkemizin yaşamış olduğu bu zulme son verecek. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Evet, koşullar çok kötü. Ekonomi her geçen gün daha da zor bir, daha kötü bir noktaya doğru gidiyor. İnsanlarımız hayatta kalma mücadelesi veriyor. Ama asla pes etmeyeceğiz. Asla umudumuzu yitirmeyeceğiz. Ama erken seçim olur, olursa erken, ama zamanında olursa bir yıl sonra bu iktidarı hep birlikte göndereceğiz. Bunun için, bunun için kimseyi sen sağcısın, sen solcusun, sen geçmişte şu partiden geldin, sen geçmişte bu ideolojiyi savundun diye ötekileştirmek, etiketlemek, yaftalamak hakkımız yok. Herkesi kazanmak ve kucaklamak zorundayız. Herkesi başta Cumhuriyet Halk Partisi, sonra Millet İttifakı ve o altılı masanın savunduğu değerler çerçevesinde örgütlemek zorundayız. Bunu yaptıktan sonra yıllardır çalışıyoruz. iki bin on sekiz Haziran seçimlerinden beri genel seçimlere ve Cumhurbaşkanlığı seçimlere yönelik çalışıyoruz. Bu çalışmaların boşa gitmemesi için seçim sandıkta kazanılır. O gün oylama işlemi başladıktan, oylama işlemi, oy kullanma işlemi bitene kadar Sayım işlemi yapılana kadar birleştirme tutanakları ilçe seçim kuruluna teslim edilip o birleştirme tutanakları elimizdeki ıslak imzalı tutanaklarla karşılaştırılıp tasdik ettirilene kadar bizim görevimiz bitmeyecek arkadaşlar. O yüzden sandık güvenliği ve seçim güvenliği de en önemli önceliğimiz. İlçe başkanımız ve ilçe yönetim kurulumuz bu konuda gerekli çalışmaları yapıyor. Biz de il başkanlığı olarak hukukçularımızla, parti okulu eğitmenlerimizle seçim yaklaştıkça bu eğitimler de artacak. Bu çalışmaları sürdürüyoruz. O yüzden ne yaparsak yapalım, sandıklar boş bırakılırsa bu çalışma, bu mücadele, bu emek boşa gider. Sandıklar namusumuzdur. Herkes ama müşahit, ama sandık sorumlusu, ama okul sorumlusu, ama bina sorumlusu. Herkes namusu gibi görevine sahip çıkacak.
İl Başkanım, Karşıyaka, Menemen, Foça ilçe başkanlarım, değerli yol arkadaşım Bedri Sertel Vekilim, arkadaşlarım, yoldaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bahardan kalma çok güzel bir günde sizlerle bir arada olmaktan mutluyum. Öncelikle burada emeği geçen, başta ilçe başkanım, ilçe yöneticilerim, çocuklarımız, gençlerimizle bir aradayız. Partimiz ülkemizin geleceği. Bunu hep beraber görüyoruz. Bu ülke ne zaman dara düşse, e, Kuvayi Milliye'nin torunları, evlatları her zaman ayağa kalkarlar diyoruz. Memleket bugünlerde darda sevgili arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde parti genel merkezimizin aldığı bir kararla elli bir ilde minimum yüz iki vekille birlikte bir çalışma yaptık. O çalışmada da gördük ki Anadolu'nun, Türkiye'nin, e, Trakya'nın Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına ihtiyacı var. Memlekette örselenmemiş, memlekette tahrip edilmemiş hiçbir alan kalmamış. Hep beraber görüyoruz ekonomik alanda neler yaşadığımızı. Güya faize karşılar, faizle kupon tahvil, tahvil satmaya başladılar. E nerede bu, e, bu, bu ne periz, bu ne lahana turşusu derler. E tabi döviz garantili e, mevduat hesaplarını da say, saymazsak, sayarsak üst, üst üste e, Bay Ekonomist'in Türkiye'yi ekonomik olarak nereye getirdiğini görüyoruz. Onun ötesinde tarımda, e, üreten her kesimde, sanayide neler yaşadığımızı biliyoruz. Yaptığımız araştırmalara göre önümüzdeki e, yıl temel gıdaya erişimde Türkiye'de ciddi sorunlar yaşanacak. Bugün ekmek dört liralara, önümüzdeki yıl e, bu zamanlarda eğer bu yönetim devam ederse on iki liralara, on iki liralara ekmek bulamayacak hale geleceğiz. Enerjide enerji arz güvenliği ve enerji fiyatları ile ilgili çok ciddi sıkıntılarımız var. Dolayısıyla Türkiye iyi bir yere gitmiyor ve savruluyor. Anadolu'da gezerken ben e, Kasım iki bin on sekizde yine Ardahan'daydım. Bu sefer yine Ardahan'a kurayla gittim.
Yüzde yüzün üzerinde bir değişimi gördüm. Çünkü orası da hayvancılıkla dar gelirli geçinen insanların kenti. Hayatları tahrip olmuş ve e, bizim belediyelerimizin iyi çalışmalarıyla birlikte de yüzde yüzün üzerinde orada bir vatandaşta dönüşüm gördük. Vatandaş bize soruyor, gel, geldiğiniz zaman neyi değiştireceksiniz? Biz sadece şunu söyleyebiliyoruz. Geldiğimiz zaman kaynakları halktan, haktan yana kullanmayı, kaynakları üretimden yana kullanmamız gerektiğini anlatıyoruz o insanlara. Kaynakları beşli çeteye değil, halka ve üretime doğru e, yönlendirmek zorundayız. Bunun için partimiz hazır. Partimizin mutfağı bunun için çalışıyor. Projeleri hazır partimizin. Millet İttifakı'nın projeleri hazır. Altılı Masa'nın uzlaştığı projeleri belli. Yani ülkenin aydınlık günlerine doğru hep beraber çalışıyoruz. Bizim yapmamız gereken tek şey çalışmak, çalışmak, çalışmak. Eğer Aliağa'dan başlayarak, kendimiz kendimizi eleştirerek başlayarak çalışırsak önümüzde çok güzel günler olacak arkadaşlar. Son bir yılımız kaldı. Son bir yıl sonra bu, bu partinin genel başkanının Cumhurbaşkanı olması için hep birlikte mücadele edeceğiz ve onu oraya çıkartacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Sayın Vekilime konuşmasından dolayı teşekkür ediyorum.
Çok güzel şeyler söyledi. Ben de sizin aranıza bugün eşim Huriye Serter'le beraber geldim. Çok da keyif aldık. Aliağa bizim e, hakikaten göz bebeğimiz olan bir kent. Ben biraz e, ilçeye uygun bir konuşma yapmak istiyorum. Tabii burada e, iki dönemdir biliyorsunuz çok sıkıntılar çekiyoruz. Yerel yönetimlerde bize ait değil burası, yerel yönetim olaraktan, ama hepinizin emekleri çok fazla. Bunları ben hem il başkanı iken hem il başkanlığından sonra milletvekiliyken çok gözlemledim. Öncelikle kadın kollarımıza ve gençlik kollarımıza bizlere verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok minnettarız onlara. Ama sonuca gitmek önemli tabii ki, skor önemli. Bu siyasette futbol maçı gibi başlıyorsunuz, bakıyorsunuz bir tane son doksan artı birde bir gol attın mı bir sıfır galip oluyorsun. Aliağa'da da bizim önümüzdeki öncelikle genel seçimlerde mutlaka genel başkanımızı Cumhurbaşkanı olaraktan görmek istiyoruz. Ve burada ne oy aldıysak iki bin on sekiz genel seçimlerde onun artı beş veya on puan üstünde bekliyoruz. Ona göre bir çalışma yapmak mecburiyetindeyiz. Hatta biraz daha fazla da olabilir. Onun arkasından yerel seçim gelecek. Onu ayrıca görüşeceğiz tabii ki. Şimdi hedefimiz bizim genel seçimlerde bu Cumhur İttifakı denen e, kaotik yönetimden kurtulmak mecburiyetindeyiz. Tek adam rejiminden mutlak kurtulmak mecburiyetindeyiz. Bunu a, anlatmama gerek yok. Sevgili il başkanım da çok net söyledi. Vekilim de çok güzel söyledi. Bizim yapmak istediğimiz tek amaç e, Mahir Polat'ın dediği gibi çalışmak. Biz e, Türkiye'nin dört bir yanında milletvekili olaraktan bu görevleri yapıyoruz. Yapmak mecburiyetindeyiz. Sizler de hem gönüllü olaraktan hem e, ilçenin içinde aldığınız görevlerden dolayı yaptığınız bütün hizmetler çok e, takdire şayan ama e, artık bu süreçten sonra son düzlüğe geldik. Son düzlükte e, daha fazla performans, özellikle kadınlarımızın, gençlerimizin daha fazla hareket etmesini rica ediyoruz. Bir kere burada hedefe gideceğimiz noktalar e, esnaf kitlesi çok önemli. Esnafa dokunacağız. Esnafla görüşeceğiz. Bitti esnaf çünkü. Tükendi. Bizim esnafla ilgili bir yığın projemiz var. En başta da genel başkanımızın söz verdiği bir esnaf bakanlığı kurulacak. Şu anda esnaf nereye müracaat edeceğini bilemiyor. Ondan dolayı bunu mutlak söyleyebilirsiniz. Çok da önemli. İkincisi gençlerimiz, üniversite gençleri ve diğer gençlik. on bir milyona yakın bir genç işsizimiz var. Bu işsizlere iş yaratmak bizim boynumuzun borcu. Bunları mutlaka gerçekleştireceğiz. İktidarı aldığımız an itibariyle şunu bilin ki bütün yurt dışı sermayeler Türkiye'de fabrika kurmak için akacak. Çünkü bu iktidara şeyleri yok, güvenleri olmadığı için hiçbir şekilde para yatırımına gelmiyorlar. Ne yapacakları belli değil diyorlar ama bizim iktidarımız güven verecek dünyaya bir iktidar. Onun bütün e, meyvelerini göreceksiniz. Birkaç ay içinde göreceğiz ve insanlar harıl harıl e, Volkswagen'de gelecek, diğer fabrikalarda gelecek, yer arayışına girecekler. Böylelikle biz istihdam ihtiyaçlarını mutlak karşılayacağız. Tabii ki belediyelerimizin sıkıntıları fazla, büyükşehirin sıkıntıları da var. Ee, gençlerimizin büyükşehire girme ihtiyaçları çok fazla ama otuz üç bin, otuz beş bin çalışanı var. Şu anda iki yüz elli üç bin müracaat var Tunç Başkan'da. Ona da biraz dile getirmek isterim sizlerle. Gerçekten gerçekleşmiyor. otuz üç otuz beş bini çıkartacağınız her sene. Öbür sene yeni otuz beş bin alsanız on yıl sonra yandaki C V'ler tekrar işe başlamak mecburiyetinde. Burada da hakikaten e, zorluklar çekiyoruz ama bunların hepsini aşmak bizim elimizde. İnançlıyız, hırsla yürüyoruz. Altılı Masa, Millet İttifakı gerçekten kol kola el ele yürüyor. Bunu sonuna kadar da götüreceğiz. Her noktada, hem İzmir'de, hem genel merkez nezdinde, hem Ankara'da, hem milletvekilleri olaraktan bu işi sonuçlanacak, sonuçlandıracağız. Geliyor, gelmekte olan hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol başkanım.
Teşekkür ediyoruz.
Bir başka bizim de zaman içerisinde tanıklık ettiğimiz gizli hedefleri de vardı bunların.
Bu hedeflerin başında eğitimi dinselleştirmek geliyordu. Önce üniversitelerden YÖK, YÖK'ü değiştirdiler. Bugün ilçe <clears throat> örgütümüzün hazırlamış olduğu bu toplantıda elbette ki siyaset konuşulacaktı. Ben de kendime göre kısa tuttuğum bir <clears throat> geçmişten geleceğe bir takım şeyler söyleyeceğim. A K P iktidara geldiğinde iki bin yirmi üç hedeflerini belirlemişti ve bunu ilan etmişti. Bu hedeflerden çok çok önemlisi olan Avrupa Birliği tam Avrupa Birliği'ne tam üye bir Türkiye, beş yüz milyar dolara çıkacak bir ihracat, fert başına düşen yirmi beş bin dolar milli hasıla,